Tsubasa karanlıkta uçuyor.
Beyblade'çilerin kıran kırana geçen maçları heyecanlı bir sona yaklaşıyor. Şimdiye kadar kazanan Beyblade'çiler bir an önce başlamak istiyorlar.
Ne? Fırla!
Herkese açık final maçının galibi olup hem zafer kazanıp hem de 2000 puan alıp giden Beyblade'çi kim olacak?
Tabii ki ben olacağım. Hepsini havaya uçur Orso.
Çok güçlü.
Ama bunu nasıl yapıyor?
Şuna bir bakın.
Ha?
Kumasuke Kumade kalabalığın arasından sıyrılıyor.
Ha ha ha! Rock Orso'mu hiç kimse durduramaz.
İnanılmaz. Kamasuke'nin orsusu diğer Beyblade'leri büyük bir güçle havaya uçurdu. Birincilikle arasında kim durabilir?
Anlaşılan Dark Nebula'ya katmaya değer yeni oyuncular bulamıyoruz. Çok yazık. Çok üzüldüm.
Ben sıkıldım. Bu maçlar hala devam ediyor mu Doji? Hadi Battle Bladers'a başlayalım artık ama.
Hayır, bunu henüz yapamayız. Güçlü Beyblade'çileri bir araya getirmek için bu maçlara ihtiyacımız var Yu. Eldrago'nun karanlık gücünü memnun etmek için var olan en güçlü Beyblade'çiyi bulmak zorundayız. Battle Bladers'a ne kadar güçlü Beyblade'çiler katılırsa Ryuga da o kadar mutlu olacaktır. Battle Players turnuvasına katılmak için 50.000 puan toplayan kişiler Ryuga'ya uygun rakipler olduğunu kanıtlayacaklar. Bu maçlarla zayıflar elenecektir. Böylece sonunda en güçlü olanı bulacağız. Ryuga'yı güçlü rakiplerini izlerken izlemek istersin, öyle değil mi?
Elbette istiyorum ama Battle Blader turnuvasının başlaması için gerçekten 3 ay boyunca beklemek zorunda mıyım? Beklemekten sıkıldım.
Tek yapabileceğin umudunu kaybetmeyip Eldrago'yu memnun etmeye yetecek kadar güçlü bir rakibin çok yakında ortaya çıkmasını ummak dostum.
Ah, ama işe yaramıyor. O kadar uzun süredir umut ediyorum ki yeteneklerim körelecek.
Hey dostum.
Evet, onu yakaladım.
Ha?
Ha?
Dostlarım, sahada işler tersine mi döndü? Rock Orso o kadar güçlü ki diğer Beyblade'çiler Orso'yu indirmek için güçlerini birleştirdiler.
Hiç sorun değil. Hadi bütün gücünüzle gelin. Ayı pençesi darbesi.
Ne?
<laughs> Alın bakalım. <laughs>
Bu turnuva zaman kaybından başka bir şey değil.
Evet, öyle görünüyor.
Vay canına, şuraya bakın dostlarım.
Ha?
Ha? Ha?
Ne?
Ha?
Ne?
Bu da neydi böyle?
Üzgünüm.
Ha?
Ama kendini savunmasız bıraktın.
İnanılmaz. Güçlü Rakorso'yu ayı gücüne rağmen ininde tek bir saldırıda durdurmayı başardı. Bu Tsubasa!
Bunu yapan Beyblade'çi sen miydin?
Doğru bildin. Earth Eagle'ın yardımlarıyla.
Ha.
Ama Dark Nebula Beyblade'çisi olduğunu düşününce sen mücadeleye bile değmezsin.
Ne?
Hı?
Ne?
Dark Nebula organizasyonuna çalıştığımı başından beri biliyordum.
Oyun oynamaktan hoşlanmam. Bu işi tek hamlede bitireceğim.
Ah, beni hafife alma. Sen küçücük bir kuşsun ve ben de seni avlayacağım. Orso, ayı pençesi darbesi. Fırla! Ortadan kayboldu.
Yukarı bak.
Ha?
Eagle! Metal kanat darbesi!
Aa!
Ha?
Vay canına.
Oh!
Maç bitti. Galibimiz belli oldu. Battle Brothers turnuvasına gitmek için herkese açık bu final maçının şampiyonu Tsubasa ve Earth Eagle.
Dark Nebula'nın usta Beyblade'çilerinden birini kolayca alt etti. Bu gerçekten de çok ilginç. Ne harika, öyle değil mi Yu? Yıllardır onun gibi bir yeteneğin ortaya çıkmasını bekliyordum ben de.
Şansın varmış Doji.
Mersi.
Bonjour, merhaba efendim.
Onunla ilgili hemen bilgi toplamaya başla. Doğum yeri, kilosu, boyu, mücadele geçmişinden en sevdiği yemeğe kadar her şeyi öğren hemen.
Emredersiniz efendim.
Daha da önemlisi...
Hı? Nedir o?
Anladın değil mi? Orso'nun Dark Nebula'dan olduğunu başından beri biliyordu ve mücadeleyi başlattı. Dark Nebula'ya karşı mücadele etti, anladın mı?
Elbette anladım, evet.
Galibimiz Tsubasa tam 2000 Beyblade puanıyla ödüllendiriliyor. Tebrikler Tsubasa.
Vay canına, gerçekten çok güçlü. Tsubasa, gizemli ve içinde muhteşem bir güç saklıyor. Bana karşı mücadele ettiği zaman da gerçek gücünü saklıyordu. Tsubasa, söylesene aslında sen kimsin?
Senin gibi bir Beyblade'çiyim Gingka.
Bir başka maçta seninle tekrar karşılaşmayı dört gözle bekliyorum.
Acaba başka bir maçta karşılaşabilecek miyiz? Hatta belki de Battle Bladers'ta karşılaşırız.
Hey Gingka!
Ha?
Daha neyi bekliyorsun? Bizimle çarpışacaktın, unuttun mu?
Tabii, affedersiniz.
Sırf birkaç turnuvayı kazandığın için kendinden bu kadar emin olma. Ben de çantada keklik değilim.
Kazanan 50 puan alacak. Sakıncası yoksa tabii.
50 mi?
Evet.
2000 puana göre çok daha düşük ama elbette geri çekilmeyeceğim. Her mücadelede küçük olanlarda bile bütün gücümle mücadele ederim ben. Benim adım Gingka. Bir mücadelede 50 puan kazanabilirim. Eğer 10 kişiyi yenersem 500 puan kazanırım. Eğer 100 kişiyi yenersem 5000 puanım olur.
Peki 327 kişiyi yenersen?
Aa? Neyse tamam, boş verin. Başlayalım. Tamam. Hadi yapalım şunu. Hadi fırla.
Tsubasa, Beyblade'inin adıysa Earth Eagle. Geniş performans ucu kullanıyor. Alışılmışın çok dışında. Ama yine de...
Birkaç hafta önce ilk kez mücadeleye girdi. Monsieur Gingka ile kaybedince onun ardından ikinci oldu. Geçmişiyle ilgili başka bilgi ise bulunmuyor efendim.
Ben bu raporu kabul etmiyorum Mercy. Dark Nebula'nın birinci sınıf bilgi ağıyla daha dikkate değer şeyler toplamayı başarsan iyi edersin. Hadi seni bekliyorum.
Beni affedin efendim.
Bu Tsubasa denen çocuk acaba kim? Çok merak ediyorum. Hı? Neler oluyor?
Bu o efendim.
Tsubasa. Ha?
Hemen özel birlikleri gönderiyorum.
Hayır, buna hiç gerek yok.
Yok mu?
Buraya gelmeyi kendi istedi. Bakalım bizimle ne konuşmak istiyor. Ya da bir kuş olduğuna göre bakalım ne kadar iyi uçacak. Şu gelene bak. Hoş geldin. Bunca yolu beni ziyaret etmek için gelmen büyük bir incelik doğrusu Tsubasa.
Hakkımda bir şeyler öğrenmek için gizlice araştırma yapıyorsun. Ben de tanışmak için geleyim dedim.
Neden Dark Nebula organizasyonuna karşı durmaya çalışıyorsun?
Karşı durmak mı? O maçta Orso'yu yenmemin tek nedeni yeteneklerimi göstermekti.
Yeteneklerini mi?
Yeteneklerimi almanı istiyorum.
Ha?
Olabildiğince yüksek bir fiyattan tabii.
Yeteneklerini almak mı?
Söylediğimi duydun.
<laughs> Demek istediğim bu mu yani? Yani buraya iş aramak için geldin öyle mi? <laughs> Ne yazık ki Dark Nebula organizasyonu şu anda hiç kimseyi işe almıyor.
Orso'yla çarpıştıktan sonra yeni yetenekler arayacağını düşünmüştüm.
Ha? Bu konuşma resmen sona ermiştir. Lütfen çıkmak için arka kapıyı kullan sevgili dostum, lütfen.
Bazı Beyblade'ler işlerinde sınırsız bir güç saklar.
Hı? Ne dedin sen?
En sonunda birinin planlarını bozmak için ortaya çıkması şaşırtıcı olmazdı. Böyle düşünürsen daha yetenekli kişilerle çalışman gerekiyor.
Asıl neyin peşindesin?
Ben yalnızca Beyblade'lerin gücüne ilgi duyan bir çocuğum. Ve aradığım güç de burada gibi görünüyor.
Ha? Bu çocuk aslında kim? Ne kadar da şey biliyor. Pekala. Seni Dark Nebula organizasyonuna üye olarak işe almayı yeniden düşüneceğim, tamam mı? Ama yine de olası yeteneklerini hemen sınamam gerekecek küçük dostum.
Benim adım Kumata Kumade.
Kumashi aynı soyadıyla.
Ve ben de Kumasuke.
Ha, sen öncekisin.
Üçümüz Kumade kardeşler senin rakibiniz. O maçta beni gafil avladın dostum. Hatırlıyor musun?
Eğer bu üç rakibinle de başa çıkamazsan o zaman seni işe almayacağım. Sence de bir sakıncası yok değil mi?
Elbette yok.
Birazdan kardeşime yaptığını ödeyeceksin.
Mersi, bunu hemen kaydetsen iyi olacak.
Pekala, emredersiniz.
Pekala, 3,
2,
1.
Hadi!
Fırla! İşte başlıyoruz Kumata, Kumaci.
Tamam kardeşim.
Üç kardeşin gücüne hazırlıklı ol bakalım.
Kaçmaya çalışıyorsun ha?
Beyblade'de sadece daha güçlü olmak önemli değildir. Kaç kişi olduğunuz benim için hiç fark etmez.
Saçmalıyorsun. Hoşuna gitti mi?
Artık kaçamazsın.
Oo!
Hı? Demek gücümü ölçmeye çalışıyorsun ha? Aferin. O zaman size ufak bir gösterim var.
Hey, bakın bu Tsubasa. Dark Nebula organizasyonuna katılmak üzere. O kadar müthiş biri ki. Onu çok seviyorum.
Şunu izle. Üç kumade kardeş.
Özel hamle.
Üçlü ayı adamı. Seni doğruca sahanın dışına atacağız.
Demek yeteneklerimi böyle sınıyorsun ha?
Çocuklar siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Sana ne demeli?
Ne dedin sen?
Koca kafalı olman sadece senin suçun kardeşim.
Bunu unutmayacağım.
Karşıma bunlardan daha iyilerini çıkaramaz mıydın? Kara hamle denen tekniği kullanan kişi. Şu Ryuga, o olsun.
Sen Ryuga'yı biliyorsun.
Bir acemi olarak Ryuga'nın adından bahsederek fazla ileri gittin. Onu boş ver. Rakibim ben olacağım. Beklerken çok sıkılmaya başlamıştım zaten.
Nasıl istersen. Senin adın Yu değil mi?
Ha? Beni de biliyor musun? Bu harika.
Evet biliyorum. Sen hayatta kalma maçını kazanan ve WBBA'in Battle Bladers turnuvasını düzenlemesini sağlayan o ufaklıksın değil mi?
Ne? Ufaklık mı?
Duyduğuma göre Beyblade yeteneklerin gayet iyiymiş.
Gayet iyi mi? Sen kime gayet iyiymiş diyorsun? Gingka'ya karşı kazandım. Onu yendim. Hatırlarsan sen kaybetmiştin.
Çünkü Gingka'ya karşı bütün gücümü kullanmaya gerek duymadım. Er ya da geç onunla dişe diş çarpışacağımız gün de gelecek.
Ne?
Aa! Seninle de öyle.
Aa, pekala. Aa! Tamam. Madem o koca ağzını açtın, söylediklerini geri alacaksın. Çünkü Flame Libram'la seni tamamen mahvedeceğim.
En iyi fırlatışını yap.
Aa!
Mersi, kaydetmeye devam ediyorsun öyle değil mi?
Oy, evet efendim, emrettiğiniz gibi.
Ne olursa olsun. Böylece Tsubasa'nın gerçek gücünü görmüş olacağız. Yu'nun rakibi olarak ne kadar dayanabilecek merak ediyorum doğrusu.
Dark Nebula organizasyona geldim çünkü davet edildim. Sana benimle kapı kapı gezen bir pazarlamacının farkını göstereceğim şimdi.
Yeteneklerinin aksine dilin kocaman ufaklık.
Bana bir daha sakın ufaklık deme. Kim daha yeteneksiz sana birazdan göstereceğim. 3,
2, 1.
1, Hadi
Hadi fırla!
Hadi göster kendini. Ha, gayet iyisin.
Bütün yapabileceğim bu mu?
Ha?
Sakın pes etme. Bana bütün gücünü göster.
Aa! Kim pes ediyormuş sana göstereceğim. Libra! Ses rüzgarı!
Ya! Ya!
Hem de böyle bir yerde.
Ya! Anlıyorum. Demek Flame Libra'nın gücü bu.
Ne sanıyordun? Neden vaktimi harcayıp Libra'nın kum tuzağında kaybolup gitmiyorsun ki?
Asla!
Ha! Ha! Ha!
Burada neler oluyor böyle? Eagle kumda böyle hareket etmeyi nasıl başarıyor?
Eagle kumda hareket etmiyor. Kumlu toprağın üzerinde kayarak ilerliyor.
Ha? Ne?
Olamaz. Bu sayede kazanacağını düşünmesen iyi edersin.
Anlaşılan ufaklığın bana gösterebileceklerinin hepsi bu kadar.
Bana yine ufaklık diye hitap ettin. Bana ufaklık demeyi kes. Benim adım Yu. Doğrusunu öğren. Bunu anla.
Hayır, bekle. Eğer o tekniği burada kullanırsan hayır.
Oh, efendim.
Pekala, fırla! Terazinin son karar patlaması. Nasıl buldun? Buna cevabın yok değil mi ufaklık? Aa! Aa! Aa!
Bir kartal fırtınada bile gökyüzünde cesurca uçar. Bizim göremediğimiz rüzgarı hisseder ve kanatlarını kullanarak yükselir.
Aa!
Tamam, şimdi uç Eagle!
Ne dedin?
Eagle da mı şok dalgası kullanıyor?
Eagle'ın kanatları rüzgarda yükselir ve onu yararak geçer. İşte bu Eagle'ın karşı tavrıdır.
Eagle'ın şok dalgası Libra'nın şok dalgasına karşı durabiliyor mu yani? Bu nasıl bir şey?
Hedefimdeki avım kaçamaz. Ve sırada özel hamlem var. Kartal'ın dalga vuruşu.
Bu maçı kaybetmeyeceğim Libra. Ah!
Berabere mi?
Bundan emin misin? Eagle daha gerçek pençelerini çıkarmadı bile ufaklık.
Hayır, bu olamaz. Yani içinde gösterdiğinden daha mı fazla güç saklıyorsun? Evet, anlıyorum. Şimdi seni Dark Nebula organizasyonuna üye olarak kabul ediyorum.
Gerçekten isteğiniz bu yönde mi efendim?
Evet Mercy. Planını öğrenene kadar gözümüz Tsubasa'nın üzerinde olmak zorunda. Reddederek böylesi bir gücü arkamızı dönmemizin hiçbir anlamı yok bence. Bu arada çalışanım olarak her emrime uymak zorundasın, biliyorsun değil mi? Bu organizasyonun kurallarına uymak zorundasın.
Hiç sorun değil.
Ve sayende el yapımı takım elbisem sırılsıklam oldu. Ve ilk maaşınla kuru temizleme masraflarını sen karşılayacaksın. Tsubasa ha? Çok ilginç bir çocuk gerçekten de.
Gerçek pençelerini çıkarmadı bile de ne demek oluyor? Ben bütün gücümü kullanmıyordum. Bir dahakine böyle bitmeyecek, tamam mı? Beni duydun mu? Beni duydun mu? Beni duydun mu? Aa!